Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sizlerden gelen bir uygulama bakacağım arkadaşlar. Uygulamayı yaşının benden büyük olduğunu tahmin ettiğim sevgili dostumuz, adı yazmıyor, İyas ya da Ayyas diye okuyabiliriz. Ondan gelmiş. Şöyle bir mail atmış sağ olsun. Saygıdeğer kardeşim, uzun zaman oldu sizleri takip ediyor ve paylaştıklarınızı beğeniyorum diyor. Ben de kendisinin yorumlarını görüyorum. Hem yorumlarıyla hem de attığı maillerle kanalımıza çok destek veriyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum tabii ki hepinizin adına. Burada bir arkadaşın Telegram grubunda paylaştığı kendine ait bir uygulamanın tanıtımı için sizlerden yardım alacağını bildiğim için bunun bir çekimini yapıp tanıtırsanız memnun olurum demiş. İnanıyorum ki şu an olmasa da ileride sağlam bir uygulama olacaktır ve ileriki zamanlarda iyileştirecektir diyor. Diğer köklü uygulamalarımız gibi bu da kendine bir yer bulacaktır. Tabii ki arkadaşın kendisi devam eder mi etmez mi bilemem ama en azından sizler de bunu tanıtarak kendisine yardımcı olmuş olursunuz diyor. Sizlere hayırlı günler diliyorum ve Allah'a emanet olun demiş. Kendisi de bir mukabele diyorum. Uygulama indirme linkini paylaşmış. Sizinle beraber hemen ekrana geçerek uygulama indireceğiz. Ben uygulamayı test etmedim. Sizinle beraber kör tanıtım dediğimiz bir yöntemle ilk defa kuracağım ve kullanacağım. Ancak Drive'da şu an için yer alıyor tabii ki. Biliyorsunuz bizim bir Drive'ımız var. Bu Drive benim kurma amacım şuydu arkadaşlar. Şimdi pek çok uygulamanın kendini paylaştığı farklı farklı yerler var. Bazılarının kendi web siteleri var. Bazıları da dosya paylaşım siteleri üzerinden paylaşıyor. Ancak hem web siteleri kapanabiliyor hem paylaşımlar engellenebiliyor. Bunların hepsini bir arada bulabileceğiniz bir ortam yaratmak istedim açıkçası Drive'la. Bu noktada da Drive'a ulaşmanın farklı farklı yolları var arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz linklerdeki videolarda farklı yollarla Drive'a nasıl ulaşabileceğinizi görebilirsiniz. Ancak yöntemler her cihaza çalışmayabilir. Kendi cihazınıza uygun yöntemi seçebilirsiniz. Ama benim şimdi yapacağım yöntem her cihazda çalışacaktır. Dolayısıyla aslında bence en pratiklerinden bir tanesi bu. Normal bir tarayıcı üzerinden Drive'a ulaşmak. Bunun için az önce de söylediğim gibi bir tarayıcıya ihtiyacınız var. Ben Mi Box cihazına JioSphere kullanıyorum. Siz telefonunuzda, tabletinizde ya da işte bilgisayarda indiriyorsanız Chrome kullanabilirsiniz. Ancak bu cihazların marketinde Chrome olmadığı için JioSphere'i direkt markette indirip kurarak bu işlemleri orada yapabilirsiniz. Ama ben bu cihaza Chrome yükleyemezdim ya da bende olduğu gibi Opera yükleyemez miyim derseniz bununla alakalı da kanalda videolar var. Ancak ben şu an JioSphere ile yapacağım. JioSphere'i çalıştırdıktan sonra üstteki adres satırına bizim Drive adresini yazıyorum. Daha önce de söyledim, bu adres değişmiyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde kapatılmaz, engellenmezse bu adres şu an için bu şekilde bit.ly/sinetech6128. Bu adresi şu an için yazdığınızda ulaşamıyorsanız kesinlikle yanlış yazıyorsunuz. Noktalama işaretlerine büyük küçük harfe dikkat edin lütfen. Drive'ın içeriği bu şekilde, klasör listesi var. Her klasörün içinde uygulamanın kendi dosyası var. Ben bir klasöre girdim, uygulama indirmeye kalktım ama kota aşıldı hatası alıyorum derseniz de şu an ekranda görmüş olduğunuz videoda basitçe bu hatayı nasıl atlatabileceğinizi siz de göreceksiniz. Burada da söylemiş olayım, Drive'da oturum açmanız gerekiyor. Bakın sağ üst köşede benim oturum açtığımı görebilirsiniz.
Drive'a misafir kullanıcı olarak girerseniz uygulamaları indiremeyebiliyorsunuz. Bugünkü uygulamamızın adı ETV. Bakın klasörü burada, üstüne çift tıklayarak içine girmek istiyorum. İçinde bir zipli dosya var. Zip'in şifresi de aşağıda yazıyor arkadaşlar. Bakın zip şifresi 12345. Üstteki dosyayı indirmem lazım. 3 noktaya tıkladım. İndir butonuna bastım. Dosya indirilmeye başlanacak. Ancak burada bir uyarı yapmak istiyorum. Market dışında indirdiğiniz, bakın burada da yazıyor zaten, virüs taraması yapamıyorum diyor. Yine de indir diyeceğim. Ama size uyarmış olayım, market dışında indirdiğiniz tüm dosyaları güvendiğiniz bir antivirüs tarayıcısıyla taramanız gerekiyor. Burada sorumluluk tamamen size aittir. Sonuçta market içi uygulamalarda dahi bazen sorun çıkabilirken market dışı uygulamalarda kimse kimseye güvenmek zorunda değil. İndirdiğiniz bütün dosyaları taramak sizin sorumluluğunuzda. Ben bu dosyaları Kaspersky'de tarıyorum. Bir sorun olursa zaten Drive'a yüklemiyorum. Bu arada dosya indi. Hemen ana sayfaya geldim. Bu dosyayı yüklemek için bir dosya yöneticisi uygulamasına ihtiyacım var. Yine JX File Explorer'ı kullanıyorum. JX File Explorer'ı marketten kolayca yükleyebilirsiniz. Üstüne tıkladım. Uygulamayı çalıştırdığınız zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. İndirilenler klasörüne gidiyoruz. İşte az önce indirdiğimiz dosya burada. Üstüne tıkladığım zaman benden şifre isteyecek. Şifreyi az önce gördük zaten ama tekrar edelim. Bütün zipli dosyaların şifresi 12345. Yazdım, tamam dedim. İçindeki APK dosyasını görebiliyorum. Yine üstüne tıkladığım zaman zipin içinden önce dosyayı çıkaracak. Ondan sonra da yükleme işlemini yapacak. Kısa bir beklemeden sonra uygulama yüklemek istiyor musunuz diyor. Yükle diyerek işlemi tamamlıyorum. Her şey bu kadar basit. Drive'a gittik. Drive'dan klasörüne girdik. Klasörden uygulama dosyasını indirdik. Üstüne tıkladık. Zip şifresini yazdık ve kurulum işlemi başlıyor. Kısa bir beklemeden sonra uygulama yüklendi. Bitti diyerek çıkıyorum. Ana ekrana gidiyorum. Biliyorsunuz bu market dışı uygulamaları yüklediğimiz zaman ana ekran almak birazcık zor. Ben Projective Launcher kullanıyorum ve Projective Launcher'ın kanalda videosu var. Bakın şöyle yapıyorum. Kategorileri düzenle, Sinetech kategorisine girdim. Uygulamaları yönet dedim. Buradaki listede ETV'ye izin vererek ana ekrana gelmesini sağlıyorum. Şimdi merakla uygulamayı çalıştırmak istiyorum. Üstüne tıkladığım zaman bakalım ne olacak. ETV yazısı geldi. İçerikleri tam ekranda izlemek için cihazınız ekran döndürmesini açın diyor. Tamam diyelim. Umarım yatay dikey sorunu yaşamayız. Çünkü box cihazlarda ekran döndürmek gibi bir şey yok. Bir reklam geldi. Onu çarpıdan kapattım. Lütfen profilinizi tamamlayın diyor. Bu ekranı çok fazla uygulamada görmeye başladık. Herhalde herkes aynı temayı kullanıyor. Adınız kısmına Sinetech yazalım. Yani şuna ne gerek var gerçekten anlamak mümkün değil. Hadi kaydet diyelim. Umarım arayüzü farklıdır. Evet, farklı gibi gözüküyor. Şu an buralarda kumandayla gezebiliyorum. Üstteki ETV'ye tıkladığım zaman ana sayfa tekrar yenilenmiş oluyor. Açılış ekranında çeşitli kategoriler var. TV, canlı müsabaka, uzun metraj seri, müzik, uygulama bilgilendirici diyor. Tıklayalım bakalım. İçerikleri izlerken tam ekran yapmak için cihazınızın ekran döndürmesini açın. İçeriklerin açılması internetin hızına göre değişebilir.
Uygulamamızda hiçbir reklam yoktur. Paylaşarak bize destek olun. Platform bölümünden izlediğiniz uzun metrajları durdurup çıkarsanız bir daha girişinizde aynı içeriğe tıkladığınızda kaldığı yerden devam edecektir ve paylaşmak için dokun diyor. Gayet güzel açıklamalar yapmış. En üstteki TV bölümüne tıklayarak deneme yapmak istiyorum. Yani şu an uygulama kendi arayüzünden çıktı. Kumanda desteği gitti tabii ki. Bir web sitesi görüyoruz şu an. Sağ tarafta kanal listesi var. Liste oldukça uzun. Şu aşağı doğru kayayım bakalım. 431 tane kanal var. Kendi tekrar ediyor mu? Kaç tanesi lazım, kaç tanesi lazım değil. Bunlara siz karar vereceksiniz. Bir tanesine tıkladım. Üstüne tıklıyorum ancak herhangi bir şey olmuyor. Şöyle kumandayla OK'ye mi basmam lazım? Evet, kumandayla OK'ye basmam lazım. Şimdi o kadar güzel uygulamalar var ki bu arada açıldı ama çok da bir esprisi yok açıkçası. 8'e bakalım. Ya tıklamak yetmiyor. Orta tarafta bir player var. Onun üstündeki play tuşuna da tıklayamıyoruz fareyle. Üzerinde OK'ye basmak lazım. Bu kısımda aslında içerikler açılıyor ama yani box cihazda bu şekilde kullanmak zor. Belki mobil cihazlarda olabilir. Canlı müsabakalara girelim. Evet, burada en azından kendi arayüzünde kalmış gibi bir görüntü var. Bir web sitesine bizi göndermedi. Yayın paketleri burada birbirine ayrılmış. Mor, Ş, TV şu, sarı siyah, Smart, puan durumu ve müsabaka ne zaman? Mor pakete girerek hemen hızlıca başlayalım. Kumanda desteği halen daha yok. Bakalım play'e tıklamak vesaire gerekecek mi? Hayır, direkt açıldı. Görüntü kalitesi çok iyi. Malum birin, yani mor birin bir yedeği varmış. O da açıldı. Mor 2 açıldı. Mor 3 açıldı. Mor 4 o da açıldı. 5 5 de açıldı. Max 1 ve Max 2'ye de baktığım zaman onların da açıldığını görebiliyorum. Hemen Ş'lere geçelim. Zaten burada iki tane kanal var. Ş1 açıldı. 2'ye de tıklayayım. Hani burada plus'ı da isterdik tabii ki. 2 de açıldı. Sarı siyahlar zaten şu an herhangi bir yayın olmadığı için orayı test edemiyoruz. Smart bölümüne girdiğimde iki tane içerik var. Birincisine tıkladım, bakalım gelecek mi? Birazcık bekletiyor. Tekrar deneyeyim. Yok, açılmadı. 2'ye bakalım. 2 açıldı, enteresandır. Biri tekrar deniyorum. Bir de dönüyor dönüyor, belki birazcık daha fazla beklemek gerekebilir ama kimse bu kadar beklemez açıkçası. Ama şunu söyleyeyim. Malum taraf oldukça güzel. En azından arayüz iyi, tıklama sorunu yok. Tıkladığım kanalların bir tanesi dışında hepsi açıldı. Uzun metraj ve serilerin olduğu platformlara girelim. Burada da platform platform ayırmış. Kırmızı, sarı, siyah, D+ vesaire. Kırmızıya girdim. Yine pek çok uygulamada gördüğümüz arayüz geldi karşımıza. Yani burada bir web sitesinin mobil arayüzü gibi ama en azından reklam vesaire karşımıza çıkmıyor. Bir tanesine tıklayalım. Tıkladıktan sonra bir özet ekranı geldi. Biraz aşağıya kaydım. Sezonlar ve bölümler karşıma geldi. Bir tanesine tıkladım. Burada birazcık her şeyi geç algılıyor. Yani birazcık bir performans sorunu varmış gibi durum var.
Ama açıldı. Tabi telefonlar ve tabletler bu cihazlara göre daha güçlü olduğu için çok fazla onlarda sorun yaşamayacaksınız. D Plus'a da gireyim. Burada liste gayet güzel ama yani geçtiğimiz günlerde tanıttığımız GoT'un sanırım birebir aynısı buradaki arayüz. Muhtemelen aynı şekilde çalışıyorlar. Yani yapımcıları bile aynı olabilir. Bir dönem çok vardı. Bir tane arkadaşımız her hafta farklı isimli aynı uygulamayı yayınlayıp abi ben yeni bir uygulama yaptım tanıtır mısın diye her hafta mesaj atıyordu. Tabii ki bu tarz uygulama çok uzun ömürlü olmuyor. Yani bir tane uygulamayı marka haline getirip onu sürdürmeye çalışmak lazım. Onu güzelleştirmeye çalışmak lazım. Bu uygulamanın canlı müsabaka bölümünün arayüzü fena değil. Ancak diğer taraflar birebir başka uygulamaların aynısı. Müzik bölümünde ne varmış? Yine bizi bir web sitesine gönderdi. Bir web sitesine yönlendirmenin benim açımdan hiçbir kıymeti yok. Yani sadece bir ön panel oluşturmuş gibi bir şey oluyorsunuz. Yani içerikleri kendi arayüzünüzde sunamadıktan sonra kumanda desteği de yeterli olmazsa çok da fazla bir esprisi olmuyor açıkçası. Uygulamada başka bir şey yok. Çıkarak yavaş yavaş videoyu tamamlamak istiyorum. Diğer benzer uygulamalar söylediğim şeyleri söyleyeceğim tabii ki. Geliştirici arkadaşımız bir temel atmış. Bu temelin üstünü iyileştirmek kendi elinde. Belli bölümler gayet güzel çalışıyor ancak canlı TV bölümünü kesinlikle elden geçmesi lazım. Box cihazlarda onu bu şekilde kullanmak imkansız gibi bir şey ki o kadar iyi alternatifler var ki kimse dönüp de bu uygulamadan canlı TV kısmını açıkçası kullanacağını zannetmiyorum. Ancak malum taraf ve uzun metraj bir serinin olduğu kısımlar gayet güzel çalışıyor. Oralar için belki tercih edilebilir. Ama yine de üstüne çok fazla şey koyması lazım. Umarım bu söylediklerimi pozitif bir eleştiri olarak alıp uygulamanın içine yerleştirecektir diye düşünüyorum. Sizler de yine düşüncelerinizi aşağıya yazın ki uygulama geliştiricisi olan kardeşimiz, arkadaşımız belki bu videodan haberdar olursa o da gelip yorumlara cevaplamak isteyebilir. İleride yapacaklarından bize bahsetmek isteyebilir. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı buraya davet etmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca kendi geliştirdiğiniz uygulamalar varsa ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden bana kısa bir açıklamayla beraber indirme linkini gönderirseniz hiçbir karşılık beklemiyorum. Videonuzu çekiyorum. Bir anda binlerce daha fazla kullanıcı erişebiliyorsunuz. Ve tabii ki uygulama geliştirmiyor olabilirsiniz. Bu durumda da beğendiğiniz uygulama ya da cihazlarla alakalı püf noktalarını bana gönderin arkadaşlar ki bu sayede hem o uygulamalara destek vermiş olalım hem de bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Ne kadar çok bilgimizi paylaşırsak o kadar fazla diğer arkadaşlarımızla paylaşacak ve cihazlarımızdaki konforumuzu arttıracağız. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.